Değerli arkadaşlarım, günaydın hepinize. Bir açılış konuşması yapmak bana düştü. Ee, Reha kardeşimizin bir videosu var, izleteceğim. Gelmeyecek kendisi, gelemeyecek daha doğrusu. Ee, kendisi Yunanistan'da e, işte yarı ziyaret, yarı ticaret bir arkadaşının davasını oraya gitti. Ee, istemeyerek de olsa. Çünkü Yunanistan çok gördüğü bir yer artık, kapı komşusu gibi. Ee, selamlarını ileteyim. Ee, videosu var hazırladığı daha evvel. Ee, WhatsApp'a da atabiliriz. Buradan da izleyebiliriz hazır olursa. Ee, öncelikle katılımımız gayet iyi. Şu anda yolda olan, tahmin ediyorum, yolda olan arkadaşlarımız var. Ee, geleceğim deyip gel, gelemeyecek veya gelmeyecek diyelim arkadaşlarımız var. Ama katılım gayet güzel. Ee, önce bildiğiniz gibi burası sizlerin yeriniz. Yani bu toplantının e, her zaman olduğu gibi bir başkanı yok. Sadece gönüllü olarak koşturanlar var. Ee, ve yönetim bazında da Reha'nın biraz sonra söyleyeceği gibi e, biz biraz yorulduğumuz sahneler oluyor maalesef. Çok büyük olaylar değil. İşte bu buraya kayıtlı olan arkadaşın çıkması, gelmesi, geri getirilmesi falan gibi e, haklı veya haksız bir takım şeyler oluyor ve en çok bu bizi yoruyor. E, bana daha çok düşen bu hazırlığı yapmak, salonu hazırlamak, ikramı hazırlamak, sizleri karşılamak, işte isimlik yazmak. Sağ olsun Onur evladımız da ki bir alkış yapabiliriz kendisine. Yoruluyor. Her zaman olduğu gibi ta başından sonuna Onur'un hakkını gerçekten zor öderiz. Ee, sağ olsun, var olsun. O da gönüllü olarak yapıyor. Ben bunu burada sınıftayım gibi hissediyorum kendimi diyor. Kaptırıyorum diyor. Çok güzel sahneler oluyor diyor. O güzellikten pay alıyor. Biz de işte borcumuzu bir, biraz öyle ödemiş oluyoruz.
<clears throat> Şimdi ben bugün özellikle siyah giydim. Bu maden kaybı hepimizi üzüyor. Adnancığım hoş geldin. Bak hemen Faik'in yanında yer var Adnancığım. Ee, bu biraz bizi üzdü. Aramızdan ayrılan arkadaşları da böyle her dakika kalbimizde, e, kafamızda ama e, her dakikada anmak insanı biraz e, şey geriye götürüyor.
Herkese
Çünkü biz senede bir, iki, üç toplanabiliyoruz. Dolayısıyla genelde hep gülerek, neşeli e, geçsin amacımız o. Ama onları da anmadan olmuyor. Onun için e, benim sizden istirhamım, biz bir dakika sürmeyen bir saygı duruşu yapalım. E, kim için? E, taze bir acı olduğu için bu kırk bir şehidimiz veya kaybımız, madencimiz için. E, diğer taraftan ülkemize canını vermiş, işte bizlere bahşetmiş, yaşıyorsak onların sayesinde başta Atatürk'ümüz olmak üzere tüm şehit, gazi ve bu yolda e, bizlere emek veren, bizlere bahşeden e, büyüklerimize ve tabii ki aramızdan ayrılan, hemen saymak lazım, siz de devam edin. Enver var, Yusuf var, Yetvart var mesela, unutuluyor, unutulmaz da işte Mustafa Tanju var, Barbaros var, ee, Rıdvan Algınlı var, Cikcik Engin Sakoğlu var, ee, Hüseyin Talun var, yüz yetmiş üç benim sıra arkadaşımdı birinci sınıfta.
Cik cik var. Cik cik. Resul var.
Ee, Resul var, yani taze sayılabilecek.
Cevdet Yenil.
Cevdet Yenil var, evet. Ee, ve unuttuklarımız şu anda aklımıza gelmeyen. Metin, evet. Yani lakabını herkes biliyor, öyle tanınıyor. O da bir şey demezdi, kızmazdı o lakaba yani. Metin'imiz var. E şimdi tabii öğretmenlere geçersek hemen Faik'ten kaynaklanan e, Nevzat Bezgin hocamız var. E, Halis hocamız var, Cemal Karabacak hocamız var. E, Ahmet Hamdi Annaç müdürümüz var. E, ve birçok e, sevimli, hep yani belki bir tokat yedik, bir azar işittik ama şu anda her şeyi affettiğimiz tüm öğretmenlerimiz var. Okul çalışanlarımız Aspirin Akif var. Kol kırılınca aspirin veren. <laughs> Böyle. Onun için ben e, Bir saygı duruşu için ayağa kalkmanızı istirham edeceğim. Dikkat! Teşekkür ederim arkadaşlar. Allah rahmet eylesin hepsine. Evet. Biraz hüzünlendik. Belki Reha ile neşeleniriz. Komik adamdır. Ben çok gülüyorum ona. Buyurun.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Bir iki saat önce e, önemli bir telefon aldım yurt dışından. Bu yüzden yurt dışına çıkmam gerekiyor. Ee, Kahvaltınızı aranızda alamayacağım. Ee, tabii ki gönlüm sizinle. Yalnız biz bu işlerden bayağı bir yorulduk. Ee, Vedat da ben de bu işte bayağı yorulduk ve bu işlerin bize hiçbir getirisi yok ve ayrıca bizden götür, götürdükleri var. Hani isteyen gönüllü arkadaş varsa bu işleri de onlara devredebiliriz. Herkese selam ve saygılar. Öpüyorum.
Biz de öperiz. Bu tabii birkaç gün evvel çekilmiş. O anda, o saatte o duygulardaydı bu arkadaş. Şimdi zannetmiyorum bu kadar sert çıkış yapacağını. Ee, şimdi ben buradayım ve yüzünüze gözünüze bakarak içtenlikle bir şey söyleyeyim. Ee, burada daha evvel de bunlar hep videolarda bile var. Yani burada ben bir şey e, yapıyorsam eğer yüz bin kere helal olsun. Bunu içten, gönülden yaptım. Belki bedenen, belki e, kafa o anda yoruldu ama o benim yorgunluğumu sizler, sizleri görmek yüz bin kere, bin kere değil yüz bin kere kafamdan aldı. Ne bedenimin yorgunluğu kaldı, ne kafamın yorgunluğu. Ee, sadece dostluk çerçevesinde işte birbirimizi görmek, o eski günleri anmak biraz ana şeyi budur. Ee, bu şekilde ve ben aynı şekilde istendiği takdirde başta söylediğim gibi buranın bir belli bir sahibi yok. Reha'nın, Vedat'ın hiç değil, hiç kimsenin değil. Herkes, sınıfın, okulun, Maçka Elektriğin burası. Her türlü fikir tartışılır falan. Ama başta ben bunu biraz sosyal Hacım bir birazcık şey e, sabredin, bitiriyorum. E, bunu başta yine videolarda var. En başta daha ilk toplantı söyledim. Bu siyaseti falan işte hatta hatta takım, hani taraftar arkadaşlarımız var. Fenerbahçelisi var, Beşiktaşlısı var. Hepsine Galatasaraylısı var tabii ki. Alınmasın kimse. Trabzonlusu var. Ama e, yani dedim, onu bile yapmayalım ne olur getirmeyin. Ama biz bunu tutamadık maalesef. Ee, üzücü şeyler oldu. Sonra ısrarla oldu. Israren olunca da biz artık evet buranın bir başkanı, bir sahibi yok ama kendimize göre yine barışı, huzuru, gülmeyi elde edebilmek adına bir takım hareketler yaptık. Sonrasında da bir takım hareketler yaptık. Kimi doğrudur, kimi yanlıştır. Kimse en doğru ben mükemmelim demesin. Diyemez zaten. Ee, gülümser geçeriz, o olgunluktayız sadece. Dolayısıyla e, bunu bundan sonra daha dikkatli kullanmak. Buradaki mesajın açılımı budur yani. Başka bir şey yok. Ne Reha yoruldu, ne ben yoruldum. Yorulduğumuz şeyler çekişme. Yani bizimle de bir alakası yok yani. Ee, dediğim gibi yani e, Faikçi'nle de konuştuk mesela, konuyu açmayacağım da. Ee, güzel bir şey aklıma geldi doğaçlama ya. Faikçim dedim işte testiyi taşıyan kırabilir yani. E, testiyi şu anlık, şu ana kadar biz taşıdık. E tabii risk bizde yani. Yani şuradaki bir e, ne bileyim çay bozuk çıksa, atıyorum öyle bir şey olmaz da.
Çay bahane.
Bozuk çıksa onun yani sorumlusu bizim. E bir dahakine sen yap o zaman. <laughs> Yap sen çayı da içelim yani. E, bunu kimseyi kastederek de söylemedim yani. Onu da açıklamış olayım.
Biz senden memnunuz. Devam et.
Sağ ol.
Bir de çay bahane, muhabbet.
Teşekkür <laughs> Sağ ol.
Hepimiz muhabbet istiyoruz.
Muhabbet şahane. Boş ver başkanım.
Arkadaşlarımızı gördüm.
Sağ ol.
Senelerce herkesin sıhhati nasıl, hepimiz nasıl? Yani bütün dava yoksa çay.
Şimdi mikrofonu zaten burada açacağız. Ee, nasıl olsa bu sembolik başkanımız da kaçtığına göre, <laughs> bugün okuldan kaçtığına göre e, bizler e, yani dertleşeceğiz, konuşacağız. İnşallah hep gülelim. Kaybımız olmasın, sağlık olsun, huzurla. Yani projelerimiz var. Behçet'in hep çok istediği ya çocukları buluşturalım. O var. Bir başlarız. Belki üç beş kişi gelir ilk etapta. Sonra çoğalır.
Kız, erkek, çocuklarımız kaç yaşında olursa olsun, ister on beş, ister otuz beş. Benimkiler kırkı buldu da neredeyse çocuklar. Yani öyle projelerimiz var. Böyle bir toplantı var. Buluşmak, görmek, o günleri anmak bizim amacımız bu. Diğer taraftan başka hiç kimse hiçbir şey aramasın. Yani biraz da affedici olsun. Üçe beşe de bakmasın. O da benim istirhamım içindedir. Uzatmadan bitirelim. Ee, kötü şeyleri konuşalım, bilelim. Tamam abi dediğin zaman da silip atalım. Ee, burada kötü bir şey olmaz. Ben yani çok dikkat ettim. Hatta şu anda toplantıya gelmeyen, yüzüne de bin beterini söylediğim arkadaşı biraz ticaret düşkünüydü. İsim vermeyeceğim. Ee, gördüğü insana işte sen Samsun'da oturuyorsun abi, daireler kaç para, oradan alalım, oradan satalım. Ki öğretmenimizle bile ticaret yaptığını Enver Barlak e, tespit etmişti. Adama soğuk davrandık. Neyse kendisi gitti. Yani biraz ticaret düşkünü ve o yaptığı ticarette de, müşterek yaptığı ticarette de e, mutlaka kazıklayan bir türü. Ticareti de o ilk konuşmada yasakladım. Sırf onun için yoktu. Yoksa ne yapacağım ben Ali Kemal Çolak'la nasıl bir ticaret yapacağım ya? Orada başın sağ olsun, e, görüşemedik baban için. E, kıymetli bir büyüğümüz daha gitti tabii. E, var kayıplarımız, aklımıza gelince buraya çıkın ve benim istirham bu mikrofona mutlaka herkes çıksın. Afiyet olsun. Sürçülisan ettiyse mahvolun. Ben hepinizi tek tek çok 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 ama çok seviyorum ve sayıyorum. Evet. Ben Vedat Özan. Yani çok meşhur olmadığım için numaramı da söyleyeyim, dokuz yüz yirmi bir. Ee, okulumu, Maçka Elektriği çok seviyorum. Arkadaşlarımı çok seviyorum. Selamlar, saygılar.
Ben Adnan Tetik. Okul numaram yetmiş iki. Ben de Vedat gibi tüm arkadaşlarımı seviyorum. Geldiğiniz için çok teşekkürler.
Ben Faik Bezgin, numaram yüz yirmi sekiz. Bütün arkadaşlarımı seviyorum. Bütün Maçkalılara saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun.
Size de olsun.
iki yüz on bir Oğuz Gülsoy. Tabii ki arkadaşlarımı ben de çok seviyorum. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Sağ olun.
Ben yetmiş sekiz Ali Kemal Çolak. Herkese günaydın diyorum, hoş geldiniz diyorum. Bu birliktelik bozulmasın diyorum. Herkese hoşgörülü, herkesi hoşgörülü olmaya kendimi de dahil davet ediyorum vallahi. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Ben altı yüz elli Durgutan. Ee, burada olmaktan mutluyum. İyi ki Maçkalıyım. Teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben e, Halil İbrahim Pocar, yedi yüz seksen beş. Bu işi organize eden tüm arkadaşlarıma sonsuz teşekkürler. Arkadaşlarımı her zaman görmek beni çok sonsuz mutlu ediyor. Teşekkür ederim. Bu tarafa.
yedi yüz otuz iki İsmail Hakkı Berrak Karasu. Maçka'nın bağrından çıkmış bu arkadaşlarımla bir araya gelmekten çok mutluluk duyuyoruz. İnşallah bunun devamını diliyoruz yani. Herkese bol şanslar diliyorum.
sekiz yüz elli altı Turgut Pamuk. İyi ki Maçka'dan mezun olmuşum. İyi ki bu arkadaşlarımı tanımışım. Allah bu beraberliğimizi devam ettirsin.
sekiz yüz yetmiş dokuz İlhan Gölvan. Bu beraberliğin bozulmasını istemiyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Buradan e, başkanlarıma çok selam ediyorum ve kesinlikle de bırakmalarını istemiyorum. Lütfen bu birliği, beraberliği bozmayalım. Selamlar, sevgiler.
yedi yüz doksan iki Emin Dalgıç. E, Maçkalı olmaktan ve arkadaşlarımdan gayet memnunum. Bu birliğin devamını diliyorum. Selamlar, sevgiler.
Ben Armağan Akyıldırım, yedi yüz seksen bir. İyi ki Maçkalıyız. Maçkalı olmaktan gurur duyuyorum. Bu grubun da hiçbir zaman bozulmasını, dağılmasını da kesinlikle istemiyorum. İnşallah hep birlikte devam ederiz. Hepinizi çok seviyorum.
Ben Kamil Baykara, yüz on altı. Ee, buraya geldiğimde sanki okula geliyormuşum gibi oluyorum. Arkadaşlarımı çok seviyorum. Bu grubun dağılmasını hiçbir zaman istemiyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben Aslan Alcı, okul numaram yüz yirmi dört. Maçkalı olmanın gururunu herkes gibi ben de yaşıyorum. Ee, bu grubu kuran arkadaşlarımızı ve katılımcılarımızın, e, eksilmemesini, hatta artması dileklerimle hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.
Ben Rıdvan Özcivlez, altı yüz iki. Bu grubun devam etmesini istiyorum. Saygılar, sevgiler bütün arkadaşlarıma.
beş yüz kırk sekiz Behçet Sapçı. Şu an on sekiz yaşındayım. Arkadaşlarımla birlikteyim. Bir ana olarak bir ömür boyu bu birlikteliğimiz inşallah devam eder. Hepinizi öpüyorum.
Ben Nezih İpek Ünsal. Maçkalı olmaktan ben de çok gurur duyuyorum. Ee, bu bir araya gelişimizde emek gösteren arkadaşlarımıza önce teşekkür. Arkasından bütün katılımcı arkadaşlara, gelemeyen arkadaşlara da e, e, hayat boyu sağlık, mutluluklar diliyorum. E, hepinizi çok seviyorum. Bu toplantılarımızın devam etmesini de zaten biliyorum. Edeceğini de biliyorum. Görüşmek üzere.
Ben Tamer Bardakçı, bin iki yüz doksan beş. Herkese sevgilerimi sunuyorum. İyi ki varız, iyi ki beraberiz. Teşekkür ediyorum.
Coşkun Yıldırım beş yüz elli beş. Ne mutlu burada hep beraberiz. Bütün arkadaşlarımızı gördük. Hepsinin de sıhhatleri Allah'a şükür iyi. Ee, bu toplantılarımızın devamını istiyorum. Ve böyle gitsin. Hepimiz mutlu olarak gelelim burada, görüşelim. Hatta Vedat arkadaşın dediği gibi çocuklarımıza da bunu anlatalım ve onlar da bu yola bizle devam etsinler. Teşekkür ederim.
Ben yedi yüz seksen Ahmet Kılıç. Bu grubun kesinlikle dağılmasını istemiyorum. Eksilmeden uzun yıllar bir araya gelmeyi temenni ediyorum. Grubu kurmakta katkısı olan tüm başkanlarıma da çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
O dedi de gelince akıl akıl.
Bir tanesi Akın Yüksel Altınoluk'ta. E, Faik'cim hatta uğradı ona e, İzmir'den gelirken. E, yani orada beş Kasım'a hazırlanmış. beş Kasım'dan yirmi iki Ekim'e alınmasının, bugüne alınmasının e, ana nedeni e, faili Coşkun'dur. <laughs> E, çünkü Amerika'ya gidiyor ve uzun süre bildiğiniz gibi kalıyor. Onu yakalamak adına e, böyle bir şeye girdik, değişikliğe. Bunu da tekrar e, gruba yazıyoruz ama tekrar izah edeyim. Onun için de e, Akıncım değerli hocam, çok sevdiğimiz, uzun yıllar göremeyip sonra sarıldığımız çok sevimli e, bir arkadaş, kulakları çınlasın. Sevgi ve saygılarımızı Aslancım bildirir. Ee, biri daha vardı. Unutuyorum. Cemal
Harun, Harun Çakır da selam söyledi.
sağ olsun, o da işte gruptan biraz şeyli.
Tabii her zaman herkesle işte görüşürüz de bir de böyle şeyleri tutabilseler, şu parmakları veya dilleri riske atıyorlar bizi, üzüntü çıkıyor. Ee, biri daha vardı. Cemal Demirel e, geleceğini bildirmişti. E, galiba boyun fıtığıyla, yani boyunla ilgili önemli bir sorunu var. İşte kımıldayamıyorum, dönemiyorum falan dedi. Reha'ya e, bana söyledi o. Geçmiş olsun diliyoruz. Evet, hatırladım. Ahmet Kocuk Giresun Tirebolu'da yaşıyor. Artık çoğunlukla orada. Senede bir iki İstanbul'a geliyor. Eskiden tersiydi. Ee, bütün toplantılarımıza gelmiş ilgili bir arkadaşımızdır. O da gelemeyeceğini daha başında bildirdi. Yılbaşına doğru geleceğini söyledi. O Kasım'a da yetişemeyecekti. Dolayısıyla böyle bir durum var. Üç kişinin mesajını vermiş oldum. Herkese sağlık diliyoruz. Sağ olsunlar. Ee, burayı unutmasınlar. Bir mesaj olsun yazsınlar. Biz onları burada sayıyoruz. Devamsızlığa yazmıyoruz. <laughs> Geçerli. Geçerli mazeretleri var. Evet, böyle tabii az evvel söylediğim gibi kayıplar var. Güzel günler var. Ee, ben de iki üç gün evvel bir iki üç gün evvel sevindiğim bir şeyi yaşadım. Ee, ailemin içinde. Ee, kızım benim tiyatrocu. Ee, bunlardan da bahsetmek lazım. Güzel olaylar. Ee, işte yirmi senedir falan Kocaeli Şehir Tiyatrosu'nda belediyeye bağlı olan. Ee, onların oynadığı bir oyun ki Taşra şehridir sonuçta, İstanbul değil. Ee, onların oynadığı bir oyun, kızım başroldeydi. Vişne Bahçesi diye ünlü bir tiyatro oyunu. Mutlaka duymuşsunuzdur. Bravo. Ee, onun e, başrolünü oynuyor ve o oyun e, Afife Jale denilen bir ödül var. Ee, belki onda bir, onun, evet, onun birincisi oldular. Ve çok biz sevindik. Yani buna benzer ödülleri vardı ama bu e, büyük bir ödüldü. Ailece sevindik. Sadece madem burası da bir aile, onu da paylaşmak istedim. Böyle şeyleri paylaşın. <laughs> Yani bütün evlatlarımız, torunlarımız hepsi sağlıklı ve başarılı olsunlar inşallah. Hepsi.
Babası da iyi bir tiyatrocu olurdu ama kızı kanından kızı kaptı bunu.
Amin. Öyle ya.
Evet, olabilirdim.
Aynen öyle.
Ya orada da mütevazilik yapmayayım, olabilirdim.
Kesin. Kesin olurdu kesin.
Olur olur.
Neyse, elektrikçi oldum. Sizden elektrik alıyorum şimdi. <laughs>
<laughs> Allah tam yerinden alıyorsun. <laughs>